Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 5393 sayılı Belediye Kanunu'nu sizlere anlatacağız. Şimdi bu kanunu anlatmaktaki amacımız şu. Öncelikle belediyelerdeki görevde yükselme sınavlarına hazırlık için. İkincisi de bir belediye personelinin hangi müdürlükte, hangi birimde çalışıyor olursa olsun bu kanunu bilmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani iki yönlü düşüneceğiz biz bu kanunu. Şimdi bir mevzuatı elimize aldığımızda ve okuduğumuzda bizim için çok da anlamlı olmayabiliyor. Ama bu konu mevzuatta araştırmamız gereken bir konu olduğunda ya da başımıza bir olay geldiğinde ne yapıyoruz? Kanunu açıyoruz. İşte ilgili madde neymiş, dur şuna bir bakalım diyoruz. Benim buradaki amacım da öncelikle sınavda çalışacak olanlara faydalı bir içerik hazırlamak, kalıcı bir içerik hazırlamak, hafızada kalmasını sağlamak anlattıklarımın. İkinci bir hususta sınava girmeyecekler olan açısından belediyede çalıştığımız için belediyenin organları, görevleri, sorumluluklarını hepimizin bilmesi gerektiği kanaatindeyim. Umarım faydalı bir çalışma olur sizler için. Şimdi kanunun amacıyla başlayalım. Kanunun amacı belediyenin kuruluşu, organları, yönetimi, görev, yetki, sorumlulukları, çalışma usul esaslarını düzenlemektir. Şimdi kanunda bazı değişiklikler zaman içerisinde olabiliyor ve yapılabiliyor. Mevzuat.gov.tr'de de bu değişiklikleri ne yapıyoruz? Güncel bir şekilde görebiliyoruz. Burada değişiklikler de olduğu zaman ben aynı zamanda bunların da güncellemesini mutlaka yapacağım. Bu kanun belediyeleri kapsar. Şimdi bazı tanımlar var. Belediyenin tanımına bir bakarsak eğer. Burada diyor ki, karar organı seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan. Yani nedir? Mahalli idari seçimleri yapılıyor. Seçmenler, vatandaşlarımız, o ilçede oturanlar oy kullanıyorlar kendi ilçeleri için. O yüzden belediyenin tanımında bu var. İdari, mali özerklik ve kamu tüzel kişisi.
Şimdi özerklik demek ne demek? Özgürlük demek. Kendine ait bütçesi, kendine ait veznesi var demek. Zaten 5018 sayılı kanunda da genel yönetim kapsamındaki idareler içerisinde mahalli idareler bütçesi de vardı ve ayrı bir şekilde değerlendirmiştik. Nedir? Mahalli müşterek nitelikteki ihtiyaçları karşılamak üzere belediye kurulur. Peki belediyenin organları dediğimizde meclis, belediye encümeni ve tabii ki üst yöneticisi belediye başkanı. Belde, belediyesi bulunan yerleşim yeri. Şimdi belde kanunda belde ifadesi çok geçer. Aslında biz belde dediğimizde aklımıza ilçe gelecek. Mahalle, belediye sınırları içerisinde ihtiyaçları, öncelikleri, benzer özellikler gösteren, sakinleri yani mahalle sakinleri arasında komşuluk ilişkisi bulunan idari birimi ifade eder. Belediyenin kuruluşu ve sınırlarına bir bakalım. Nüfusu 5000 ve üzerinde olan yerleşim birimlerinde belediye kurulabilir. İl, ilçe merkezlerinde belediye kurulması zorunludur. Şimdi arkadaşlar zorunluluktan bahsediyor, bir de kurulabilir diyor. Yani bir tercihten bahsediyor. İl, ilçe merkezinde belediye kurulması zorunlu. Bir de nedir? Nüfusu 5000'in üzerinde olan yerlerde de belediye kurulabilir. Peki belediye kurulamayacak yerler nelerdir? Nerelerdir? Onlara bir bakalım. İçme kullanma suyu havzaları, sit koruma alanları. Şimdi şurada bir bakalım. Kullanma suyu havzası, içme suyu havzaları. Şimdi içme suyu havzaları dediğimizde aklımıza nereler gelecek? İşte akarsular, nehirler, işte Türkiye'de baktığımızda nehir havzaları. Aklıma ne geliyor? İşte Seyhan, Ceyhan, Büyük Menderes, Küçük Menderes değil mi? Buralar aklıma geliyor ve burada su kaynaklarının tüketiminin engellenmesi için su planlamaları yapılıyor arkadaşlar. Su kaynaklarının dengeli dağılmasını sağlamak için, işte küresel ısınmanın iklim değişikliklere karşı bir koruma sağlayabilmek adına, kuraklıkla savaşabilmek adına su havzaları önemli. Demek ki bu su havzalarına belediye bu yüzden kurulamıyor. Koruma alanları, Koruma alanı dediğimizde aklımıza ne gelecek? Tarihi sit alanları gelecek arkadaşlar. Meskun sahası kurulu bir belediyenin sınırına 5000 metreden daha yakın olan yerleşim yeri. Meskun saha. Ya şimdi kanun çok eski bir kanun olduğu için meskun saha demek arazi demek. Arazisi belediyenin sınırına 5000 metreden yakın olan yerleşim yerinde belediye kurulamaz diyor. Bakın 5000 metre aklımızda kalsın. Bu bir ölçü. Kanun böyle bir ölçü getirmiş. Bu yerlerde belediye kurulamaz arkadaşlar. Köylerin muhtelif köy kısımlarının birleşerek belediye kurabilmeleri için arazilerinin merkez kabul edilecek yerleşim yerinin meskun sahasına azami 5000 metre mesafede bulunması ve nüfusu toplamının 5000 üzerinde olması gerekir. Diyor ki köyler bir araya gelebilir. Evet. Ancak merkez kabul edilecek yerleşim yerinin araziye 5000 metre bir mesafede olması gerekir. Ve gene bu köylerin nüfusu toplamının 5000 üzerinde olması gerekir. Bakın burada da 5000, 5000 ölçütü koymuş. Köylerin birleşerek belediye kurabilmesi için bu şart getirilmiş. Köy, köy kısımlarının birleşerek belediye kurması. Bir veya birden fazla köyün köy ihtiyar meclisinin kararı, seçmenlerin en az yarısından bir fazlasının mahallin en büyük mülki idare amirine yazılı başvurusu ya da valiliğin kendiliğinden uygun görmesi. Mahalli seçim kurullarınca 15 gün içinde seçmenlerin oylarının alınması şartı ve bu sonucun valiliğe bildirilmesi, valiliğin görüş verip bunu Çevre Şehircilik Bakanlığı'na göndermesi. Şimdi şartlara bir bakalım. Köylerin birleşerek belediye kurması şartları. Şimdi köydeki organları bir düşünelim. Ne var köyde? Muhtar var. Köy ihtiyar meclisi var. Meclis karar alır. O zaman köy için önemli olan bir ihtiyar meclisimiz var. Vatandaş da önemli. Bu vatandaş da bizim seçmenlerimiz. En az yarısından bir fazlası. Yani bu ne demek?
100 seçmen varsa 51 seçmenin en büyük mülki idare amirine yazılı başvurusu. En büyükten kastımız vali ya da valilik kendiliğinden bunu uygun görebilir. Yani buradaki seçim ihtiyari olabilir. Mahalli seçim kurullarınca 15 gün içinde seçmenlerin oylarının alınması. Bu oylama sonucu valiliğe bildiriliyor. Valilik görüş bildiriyor, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gönderiliyor. Yeni iskan nedeniyle oluşturulan nüfusu 5000 üzerinde olan herhangi bir yerleşim yerinde kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile belediye kurulur. Peki katılma? Belde, köy ya da bunların bazı kısımlarının başka bir belediyeye katılabilmesi için gerekli bazı şartlar var. Başka bir belediyeye katılacakmış. Şimdi gene meskun sahasının katılınılacak beldenin meskun sahasına uzaklığı 5000 metreden fazla olamaz. Gene burada 5000 metre ölçütü var. Burada oturan seçmenlerin yarısından bir fazlasının komşu beldeye katılmak için başvurması halinde. Katılmak isteyen köy, belde veya bunların kısımlarında başvuruya ilişkin oylama yapılır. Valilik bunu belediyeye gönderir. Bakın burada katılmada belediyeye katılmak istiyorlar ya, o yüzden valilik bu evrağı belediyeye gönderiyor. Belediye meclisi karar organı, belediye meclisine evrak geliyor. 30 gün içinde bu başvuru hakkında meclis karar veriyor. Bir beldenin bazı kısımlarının komşu bir beldeye katılmasında, yeni bir belde kurulmasında katılmak isteyen beldenin nüfusunun 5000'den aşağı düşmemesi gerekir. Bakın burada gene 5000 ölçütü var arkadaşlar. Büyük şehirlerde birleşme, katılma, ayrılma. Yani bu ne demek? İlçe belediyesinin kendi kısımlarından ayrılması, kastettiği bu. Büyük şehirlerde ayrılma yoluyla yeni bir belde kurulması için belde nüfusunun 100 binden aşağı düşmemesi, yeni kurulacak beldenin nüfusunun 20 binden daha az olmaması, Büyükşehirde birleşme, katılma işlemleri katılınacak ilçe veya ilk kademe belediye meclisinin görüşü üzerine Büyükşehir Belediye Meclisi'nde karara bağlanır. Sonuç Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gönderilir. Sınırların tespiti. Yeni kurulan bir belediyenin sınırları kuruluşunu izleyen 6 ay içinde nasıl tespit edilir? Eskiden beri o yerleşim yerine ait sayılan tarla, bahçe, çayır, mera, otlak, yaylak, fundalık gibi yerler, plajlar belediye sınırı içine alınır. Belediyenin sınırları içinde kalan eskiden beri komşu belde, köy halkı tarafından yararlanılan yayla, çayır, mera, koru gibi yerlerden geleneksel yararlanma hakları devam eder. Çizilen sınırların geçtiği yerlerin bilinen adları sınır kağıdına yazılır. Ayrıca yetkili fen elemanı tarafından düzenlenen kroki sınır tespit tutanağına eklenir. Sınırın kesinleşmesi. Şimdi bir kere belediye meclis kararı var. Kaymakam görüşü var. Vali onayı var. Bu karar yerinde uygulanmak üzere taraflara gösterilir. Kesinleşen sınır kararları ile dayanağı olan belgelerin birer örneği belediye, mahalli tapu dairesine, il özel idaresine, o yerin mülki idare amirine gönderilir. Demek ki arkadaşlar sınırların kesinleşmesinde meclis kararı, kaymakam görüşü, vali onayı olacak. Peki kesinleşti bu sınırlar. Değiştirilebilir mi? Evet, değiştirilebilir. Ancak zorunlu nedenler olmadıkça 5 yıl süre ile değiştirilemez. Sınır uyuşmazlıklarının çözümüne bakalım. Sınırı kesinleştirdik. Evet, bazen uyuşmazlıklar olabiliyor. Büyük şehirlere baktığımızda belediye meclisi, Büyükşehir Belediye Meclisi, kaymakam görüşü alınır. Görüşler 30 gün içinde bildirilir valiliğe. Valilik ne yapar? Karara bağlar. Diğer illere baktığımızda belediye meclisi, köy ihtiyar meclisi, kaymakam görüşü. Görüşleri 30 gün içinde bildirir. Valilik ne yapar? Karara bağlar. İl, ilçe sınırlarının değiştirilmesine ilişkin uyuşmazlıklarda 5442 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu uygulanır. Mahalle yönetimi. Mahalle, muhtar, ihtiyar heyeti tarafından yönetilir.
Belediye sınırları içinde mahalle kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi, bölünmesi, meclis kararı, kaymakam görüşü, valinin onayı ile olur. Belediye sınırları içinde nüfusu 500'ün altında mahalle kurulamaz. Aşağıdakilerden hangisi belediye sınırları içinde mahalle kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi, bölünmesi sürecindeki karar organıdır? Bölünme sürecinde yer alan organlardan biri değildir gibi sorular karşımıza gelebilir. Dikkat ediyoruz, neymiş? Meclis kararı, kaymakam görüşü, vali onayı. Muhtarın görevleri. Eskiden muhtarlarımızın mahallelerde çok fazla görevleri vardı. Bu görevler arasında işte mahalle sakinine bizzat yardımda bulunmak, onları belirlemek. Neydi? İşte şu an E-Devlet üzerinden aldığımız adliye sicil belgeleri, ikametgahlar, bunların hepsini biz muhtarlardan alıyorduk. Ama şimdi baktığımızda muhtarlar daha çok işte belediye ile beraber ortak hareket eden, görüş bildiren, ortak ihtiyaçları belirleyen, mahalledeki zorunlu ihtiyaçları belirleyen bir organ oldu. Ve belediye ile işbirliği yapan, görüş veren kişiler oldu muhtarlarımız. Burada önemli bir husus var. Belediye bütçesi imkanı dahilinde muhtarlıklara aynı yardım yapabilir. Bakın, nakdi yardım demiyor. Yani nakit bir para değil bu. Ayni yardım. Ayni yardımdan da kastımız nedir? Muhtarlığın fiziki şartlarının iyileştirilmesi. Belki boya badana yapılması, belki bakım onarım işinin yapılması, belki muhtarlığa bilgisayar verilmesi, koltuk verilmesi gibi aynı yardımları belediye sağlayabilir. Belde adının değiştirilmesi. Şimdi burada bir şartımız var. Bir belde adı değiştirilirken aslında bu ilçe. Belediye meclisi üye tam sayısının en az 4'te 3 çoğunluğunun kararı, vali görüşü, İçişleri Bakanı'nın onayı ile değiştirilir. Ve ne olacak? Resmi gazetede yayımlanacak. Belde adı değişince direkt dolayısıyla ne olacak? Belediyenin de adı değişmiş sayılacak.
Tekrar ediyoruz. Meclis üye tam sayısının en az 4'te 3 çoğunluğunun kararı, valilik görüşü, İçişleri Bakanlığı'nın onayı ile belde adı değiştirilebilir. Tüzel kişiliğin sona erdirilmesine baktığımızda meskun sahası bağlı olduğu il, ilçe belediyesi ile nüfusu 50 bin ve üzerinde olan bir belediyenin sınırına 5000 metreden daha yakın duruma gelen belediye ve köylerin tüzel kişiliği, genel imari düzeni, temel altyapı hizmetlerinin gerekli kılınması durumunda Cumhurbaşkanı kararı ile kaldırılarak bu belediyeye katılır. 2023 yılındaki Anayasa Mahkemesi kararı ile Cumhurbaşkanı kararı ile ibaresi kaldırıldı. Bunu bilelim arkadaşlar. Bundan sonra bir düzenleme olursa ona göre değişiklik yapılacaktır. Hemşeri hukuku. Herkes ikamet ettiği beldenin hemşerisidir. Hemşeri ne yapar? Belediye karar hizmetlerine katılabilir. Belediye faaliyetleri hakkında bilgilenme hakkına sahiptir. Belediyenin faaliyetlerinden yararlanma hakkına sahiptir. Yani bu şudur. İkamet etsin, etmesin. Siz işte genelde yazlık yerlerde olur bu. Orada ikamet etmiyorsunuzdur ama yazın oraya gidiyorsunuzdur. Yazın oraya adım attığınız andan itibaren artık o ilin, o ilçenin sorumluluklarını yerine getirmek zorundasınız. Yasaklara uymak zorundasınız. Kuralları da uymak zorundasınız. Öyle değil mi? Ve belediye de size hizmet etmek zorunda. İşte hemşeri hukukunu kısaca toparlarsak aslında bize bunu söylüyor hemşeri hukuku. Yani bu ne demek? Belediye vergi, resim, harç, katılma paylarını kişi ödemekle yükümlüdür. Kanunlara, emirlere uymakla yükümlüdür. Belediyeler, hemşeriler arasındaki sosyal, kültürel ilişkilerin geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapar. Üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, uzman kişiler katılımlarıyla bunları da sağlayabilirler. Özellikle stratejik plan sürecinde, stratejik plan yönetmeliğinde de bu ifadeden bahseder. STK'lar, uzman kişiler, meslek kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları bunlardan fikirler alarak stratejik plan yapma zorunluluğundan bahseder. Demek ki neymiş arkadaşlar? Sadece ilçede ikamet eden değil, o ilçede herhangi bir şekilde ilgisi olan kişi de bu hak ve yükümlülüklere uymak zorundadır.